Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün DJI Mic 2 incelemesi yapacağız. Şimdi DJI Mic 2 kutusundan çıktığında bu şekilde bir paketle çıkıyor. Su geçirmez bir ambalaj var. Bunu açtığımızda Mic 2 şarjlı kutusu, iki tane şu rüzgarlıklardan, şu AUX kablosu çıkıyor. DSLR fotoğraf makineleri için sesi aktarmak üzere. Bir de Type-C'den USB'ye mi, Type-C'den Type-C'ye mi, iki kablodan birisi çıkacak. Hangisi tam emin olamadım çünkü Osmo Nano'nun kablolarıyla karıştı. İkisiyle de kullanıyorum. Şu Type-C'den USB kablosu bilgisayara ses aktarımı için kullanılıyor. Type-C'den Type-C de Type-C bağlantılı bilgisayarlara ses aktarabilirsiniz. Yani ikisinden birisi çıkıyor. Bunlardan bir tanesini de diğerini de temin ettiğinizde bütün cihazlara uyumlu olarak gelmiş olacak. Kutuyu açalım. Kutu içerisinden bir tane alıcı, iki tane mikrofon çıkıyor. Bir tanesi bende şu anda. Şu rüzgarlıkların nasıl takıldığını göstereyim size. Bu rüzgarlıklar dışarıda çok iyi iş görüyor. Şöyle bir tane pini var. Şu içinde görüyorsunuz. Şuradan görebiliyor musunuz bakayım. Şurada 3,5 milimetrelik giriş var. O girişe bunu oturtuyorsunuz. Şöyle yukarıdan hafifçe bastırdığınızda pıt diye oturacak. Böyle kibar bir görüntüsü oluyor. Dışarıda da bu şekilde rüzgarlı ortamlarda kullanabilirsiniz. Ben bunu şimdilik çok kullanmıyorum. Genelde yazılımsal olarak gürültü bastırmayla, ses temizlemeyle hallediyorum. Halledemediğim durumlarda hızlıca bunu takıp detay uğraşmaya gerek kalmaz. Şimdi cihazın üzerinde şu tarafında bir tane mıknatıs var. Çok güçlü. Bununla mıknatısı yapıştırarak elbisenize araya koyarak tutturabilirsiniz. Şurada mandal var. Mandaldan tutturabilirsiniz. Ceketinize, gömleğinize. Şuradan Type-C kısmı var. Type-C girişinden kabloyla şarj edebilirsiniz. Ancak zaten kutu içerisinden şarj oluyor. Buradan dahili depolama içerisindeki seslerinizi bilgisayarınıza ya da telefonunuza aktarabilirsiniz. 8 GB'lık bir dahili depolaması var. Ön yüzeyi şeffaf. Şu kırmızı kısım, kırmızı buton dahili kayıt butonu. Şu açma kapama tuşu, şu da eşleştirme butonu. Kutuyu açtığınızda yeşil ışık yanıyor. Kapağı açtığımda şuradan ne kadar şarjı var kutunun onu gösteriyor. Açtığımda da Alıcı ve verici açılmış oluyor. Yeşil ışık yanıyor şu anda, yanıp sönüyor. Alıcıyı da çıkarttığımda eşleşmiş olacaklar. Otomatik olarak eşleşmiş geliyor. Başka bir cihaza eşleştirirseniz mikrofonu, burada mavi ışık yanıyor. O zaman açtığınızda diğer cihazın bağlantısını bekliyor. O bağlantıyı düşürmek için şuradaki kırmızı kayıt butonuna basılı durmanız gerekiyor. Tekrar burası yeşil yanması gerekiyor. Bu şekilde şöyle mikrofon ses alıyor. Alıcı şu an şarjlı. Bunun üzerinde açma kapama butonu var alıcının. Bu arada mikrofon çok hassas şu alıcısı. Yani yakanıza yerleştirirken şöyle dik tutmak yerine yatık yaparsanız sesleri doğrudan ağzınızdan almazsa biraz daha ses temizleme konusunda daha kolay olur. Kutuda başka ne var? Bir tane eski tip iPhone'lar için Lightning aparatı var. Yeni nesil iPhone'lar ve Android cihazlar için de Type-C bağlantısı var. Bu Type-C bağlantısı Type-C çıkışlı bilgisayarlar için de geçerli. Şimdi önce bağlantı senaryolarını bir inceleyelim. Şimdi alıcımız burada. DSLR makineye öncelikle şu kısımdan şöyle oturtuyorsunuz. Şurada kulaklık çıkışı var. Kaydetme esnasında kulaklık bağlayarak sesi dinleyebilirsiniz. Burası da sesin çıkışı. Bilgisayara AUX çıkışından da aktarabilirsiniz. DSLR'a da AUX çıkışıyla aktarabilirsiniz. Bunu buradan bağlıyorsunuz. Diğer ucunda bilgisayar ya da DSLR makineye bağlıyorsunuz. Bu analog çıkıştan ses kazancını kontrol edin. Bu alıcıdan ses kazancını artırıp DSLR makineden ses kazancını düşürürseniz DSLR makinedeki parazit sesleri, gürültüleri azaltmış olursunuz. Bu da detay bir bilgi. Şuradaki düğmeyle basıp buradan tekerleğini çevirerek ayarlar yapabiliyorsunuz. Ekran zaten dokunmatik, küçük. Yukarıdan aşağıya kaydırdığınızda menüler geliyor. Onlara bakacağız birazdan. Şimdi bu analog çıkış haricinde bir de bu makine yeni nesil Sony makinelerde dijital çıkışla destekliyor. Şu kısımda bir pabuç, harici pabuç satılıyor. Onu takıyorsunuz. DSLR makinenin üzerine taktığınızda şu AUX kablosundan kurtuluyorsunuz. Direkt dijital olarak sesi aktarıyorsunuz. Daha sonra mesela bilgisayarlara şurada bir Type-C çıkışı var. Şurası cihazın şarj noktası, şurası da data aktarımı. Yani bunun da yönü var. Buradan Type-C ve Lightning kabloları, soketleri şu şekilde takıyorsunuz.
Android cihazlara, iPhone cihazlara buradan bu soketle bağlantı yapıyorsunuz. Bu telefonlarda biraz bu şekilde takıldığında çıkıntı gibi duruyor. Ön tarafına, arka tarafına yönlendirebilirsiniz. Telefonun size bakan tarafından ekranı görme imkanınız oluyor. Sesi alıcı alıyor mu almıyor mu onu görme imkanınız oluyor. Onun haricinde bu şekilde çıkıntı durumunda olursa alıcı Type-C'den Type-C'ye kabloyla bu şekilde telefona bağlantı yapıp alıcıyı farklı bir noktaya da tutturabilirsiniz. Böyle bir özelliği olmuş olur. Type-C çıkışı olan bilgisayarlarda bu kabloyu kullanabilirsiniz. Bu şekilde kablosuz olarak ses aktarımı yapabilirsiniz bilgisayarınıza dijital olarak. Bu da USB üzerinden bağlantı senaryosu. Type-C kabloyu takıyorsunuz. USB kablonun ucunu da bilgisayara takıyorsunuz. Bu şekilde iki türlü USB'den ya da Type-C'den bilgisayara ses aktarımı yapmış oluyorsunuz. Dediğim gibi şu kablolardan birisi çıkıyor. Hangisi çıkıyordu tam hatırlayamadım. Genel olarak bağlantı senaryoları bu şekilde cihazlara. Şimdi alıcı verici ayarlarına bakalım. Ondan sonra kayıt başlatma durumlarına bakalım. Gürültü bastırmayı buradan aktif edip devre dışı bırakabiliyorsunuz. Buradan aktif ettiğinizde biraz daha sarı yeşil karışımı bir ışık yanıyor. Açma kapama tuşuna bir kere bastığınızda gürültü bastırma özelliği devreye giriyor, devreden çıkıyor. Basıp kayıt başlatabiliyorsunuz. Bu dahili kayıt başlatıyor şu anda. Kırmızı ışık yanıyor. Sessize alabiliyorsunuz. Işık yanıp sönüyor şu anda. Sessizde olduğunu gösteriyor. Ve cihaz her talimat verdiğimde titriyor. Üzerinizden talimatı alıp almadığını anlarsınız bu şekilde. Gürültü bastırmayı açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Gürültü bastırmayı kapatıp açtığınızda şuradan ışık ayarlarından tam yeşil ve sarı yeşil karışımı bir renk var, iki farklı. Şuradan açma kapama tuşuna bastığınızda da gürültü bastırmayı devre dışı bırakıp aktif edebiliyorsunuz buradan. Şu kırmızıya bastığınızda kayıt başlatıyor. Burada da gösteriyor kayıt yaptığını. Cihaz üzerinde taktığınızda ne kadarlık bir kayıt süresi kaldığını buradan gösteriyor. Şu anda mesela kaç saatlik bir kayıt kapasitesi kalmış onu gösteriyor depolaması üzerinden. Stereo kayıt gibi iki farklı desibelde ses kaydı yapıyor. Mesela 0 ve -6 gibi düşünün. Ses patlamasına karşı düşük desibeldeki sesi oynayıp yüksek desibeldeki sesteki bozulmayı tolere ediyorsunuz. Yani iki farklı desibelde ses kaydı yapıyor. Sesi kurtarma açısından önemli bir özellik. Dahili depolamaya kayıt yapmadığınızda bu güvenlik kanalı durumu kurtarıyor. Haricen zaten aynı anda kablosuz olarak sesi aktarırken kendi üzerine de kayıt yaptırdığınızda onu da kurgu programında sesleri alt alta getirip işte eşleştirip daha sonra yüksek kaliteli olan ses üzerinde oynama yaparak durumu kurtarabilirsiniz. Mono olarak ayarladım.
Önerilen kamera ayarları var. Buradan tanıdığı kamera ayarlarını seçtiğinizde oradan otomatik olarak eşleşiyor. Kameraya göre ses kazanç ayarları falan onları ayarlıyor. Alıcı kazancını +6 yapmışım. Verici kazancını da -6 yapmıştım. Bütün sesleri hassas bir şekilde kaydetmesin diye. Buradan düşük kaydedip buradan onu tolere ettirdim. Daha sonra kurgu yazılımlarında tekrar bir temizlik işleminden geçiriyorum. Mikrofon gerçekten çok hassas. Nefes alma sesimi bile kaydediyor yani. Temizleme gereği duyuyorum. Ses seviyesi, kulaklık ses seviyesi. Buradan dinleme, kablolu kulaklıkla sesi dinlerken kulaklığa verdiği ses şiddetiyle ilgili. Kamerayı aynı anda açın kapatın aktif. AUX kablosu bile takılı olsa DSLR makineyi açtığımda alıcı açılıyor. DSLR makineyi kapattığımda alıcı kısa bir süre sonra kapanıyor. Alıcıyı otomatik kapatma aktif durumda. Cihazı bağlayın. Verici ayarları. Low cut, bu klima fan sesi gibi düşük desibelde gelen uğultu seslerini devre dışı bırakma, temizleme özelliği otomatik olarak. Vericilerin tek tek buradan kazanç seviyelerini ayarlayabiliyorsunuz. 32 bit kayıt aktif. Bu alıcıya bağlıyken mesela ses kaydı yaparken cihaz üzerine mikrofon kendi üzerine de otomatik kayıt yapıyor. Bu otomatik kayıt özelliği oradan açıp kapatabiliyorsunuz. Kayıt durdurma kilidi aktif ya da devre dışı bırakabiliyorsunuz. Düğme ile parazit azaltma aktif ya da devre dışı buradan yapabiliyorsunuz. Az önce işte şuradan düğmeyle parazit azaltma kısmı. Otomatik kayıt. Otomatik kayıt açıldığında cihaz kutusundan çıkarıp kullanmaya başladığınız anda kayda başlıyor üzerine. Depolamayı buradan formatlayabiliyorsunuz. Bağlı olan cihazlarda ne kadarlık bir kayıt süresi kaldığını ve format durumunu buradan yönetebiliyorsunuz. Titreşimli bildirimler, LED gösterge ışıkları, verici otomatik kapatma burada aktif, açık olarak ayarlanmış. Başka ne ayarlar var? Parlaklık ayarı var, dil ayarı var, tarih saat ayarı var, fabrika ayarları var, sürüm bilgisi var. Cihazı güncellemek istediğinizde yazılım sürümünü internet sitesinden kontrol edip oradan indirerek kablo ile manuel güncelleme yapıyorsunuz. Bunun ana belleğine atıyorsunuz. Cihazı çalıştırdığınızda kendi güncellemesini yapıyor. Cihazın genel olarak ayarları bu şekilde. Bir de şöyle bir şey var. Örnek bir bağlantı senaryosu yapalım. Bir tane Osmo Nano var elimizde. Bunu açalım. Cihaza görüntü geldi. Buradan Mikrofon ayarlarına giriyorum. Kablosuz mikrofon bağlantısını bekliyorum şu anda. Buradan kırmızı butona bastım. Basılı durdum. Şurası mavi yanacak. Bağlantı butonuna basılı duruyorum. Ve kablosuz mikrofon bağlantısı kuruldu. Buradan mikrofonun genel ayarlarını kontrol ediyorum. Aynen mikrofon alıcısındaki gibi 32 bit kayıtı açma, kapama, otomatik güç kapatma gibi ayarlar Osmo Nano üzerinde de bulunmakta. Buradan mikrofon ayarlarına, detay mikrofon ayarlarına girdiğimde mono stereo, ses kazancı, gürültü bastırma gibi özellikleri buradan devre dışı bırakabiliyorum. Aktif edip devre dışı bırakabiliyorum bu şekilde. Şuradan mikrofona sesleneyim mesela gördüğünüz gibi. Diğer bir senaryoda da şu an Osmo Nano'da mesela şu an bağlantı butonuna bastığımızda buradan aksiyon kamerasında kayıt başlatıp durdurabiliyorum. Osmo Nano'da da şu an şu senaryoyu göstereyim size. Bendeki diğer kablosuz mikrofon gimbal üzerinden telefona bağlı alıcıyla. Hangi alıcıyla bu şekilde bağlı onu göstereyim size. Şu an Osmo Nano üzerinden de gördüğünüz durumda diğer mikrofon Osmo Mobile 7P Tracker modülü alıcı görevi görüyor Android telefonlar için. Şu Type-C kabloyla sesi aktarıyor. Yani diğer kablosuz Mic 2 şu an gimbal'ın tracker'ı üzerinden telefona bağlı. Bunun ayarlar kısmı şurada, kaydı bitirebilirim artık. Şu an şöyle bir ayar var. Şurada Google kamera uygulamasını kullandığım için şu an burada şu harici mikrofon kısmı var. Bunu kapattığınızda harici mikrofonu şu an telefonun mikrofonundan alıyor. Bunu açarsanız alıcı üzerinden gelen harici sesi videoya yazıyor. Bu uygulama Google'ın kendi kamera uygulaması. Bir de Xiaomi'nin kendi kamera uygulaması var. Bunda herhangi bir ayar yok. Gelen sesi direkt alıyor. Harici sesi. Dahili sesi alayım mı, harici sesi alayım mı diye sormuyor. Direkt harici ses bağlarsanız alıyor. Onun için herhangi bir ayar yok. Sesi alıp almadığını da göremiyorsunuz. Onun için mesela video kaydettikten sonra ya da kaydetmeye başlamadan önce kısa bir video kaydı yapıp denemenizde fayda olabilir. Bir de DJI Mimo uygulaması var. Buradan Bluetooth ve konum aktif olması gerekiyor. Osmo 7P'ye bağlandı. DJI Mimo %5'ten az pil kalmış gimbal'da. Burada da gimbal üzerinden şu tracker kısmına girdiğimizde tracker kısmında kablosuz mikrofon bölümü var. Buradan mikrofonun alıcı görevini gördüğü için buradan canlı olarak sesi telefona aktarıp aktarmadığını görebiliyoruz. Sesi kısıp sessiz moda alıp buradan dahili verici üzerine ses kaydı başlatıp durdurabiliyoruz. Buradan ses kanalını stereo, mono, güvenlik parçası aktif, ses kazancını artırıp azaltıyoruz mesela buradan. Gürültü bastırma özelliklerini buradan temel ve güçlü olarak ayarlayabiliyoruz. Buradan aynen Mic 2'nin kendi alıcısında olduğu gibi buradan vericilere format atabiliyoruz. İçindeki ses verilerini silebiliyoruz. Başka bir ayar var mı burada? Bakalım. Cihazın işte alıcı verici isimleri, seri numaraları ve yazılım sürümlerini buradan görebiliyorsunuz. Yazılım sürümlerini oradan not alıp internetten kontrol ettiğinizde hangi yazılımı kullanıyor, güncel mi değil mi oradan görebilirsiniz. Şu an mesela yükseltme yapalım ses kazancını. Ses kazancını yükseltme yapınca mesela bak sarı çizgi sınırına geldi. Buradan bu yeşilin sınır çizgisini buradan kontrol edebilirsiniz. Ses gürültülü mü geliyor, gürültüsüz mü geliyor? Onu buradan ayarlayabilirsiniz. Ses temizleme açısından -6 da kullanıyorum ben şimdilik. Daha sonra temizledikten sonra ses kazancını artırıyorum. Bu arada Osmo Mobile 7P'nin gimbal'ı şurası mıknatıslı. Onu çıkarttım. Şu şekilde tracker modülü telefona Type-C'den bağlı. Enerjisi kesilmedi. Gimbal'ın şarjı bitse de şu anda alıcı görevini görmeye devam ediyor. Yani ses aktarımını telefonu bu şekilde elinizde tutup tracker modülünü kullanmadan mikrofon alıcısı gibi kullanaraktan kablosuz mikrofonu kullanmaya devam edebilirsiniz. Buradan harici mikrofon olarak görmeye devam ediyor cihaz kablosuz mikrofonu. DJI Mimo'ya girince ne yapacak? Bir de ona bakalım. Bunun sağlamasını DJI Mimo'dan değil normal şu iki kamera uygulamasından yapabiliriz. Bakalım. Google kamera uygulamasından bir ses, yani kamera kaydı başlattım. Şu an alıcı mikrofona bağlı. Üzerimde de zaten kayıt yaptığını görüyorum. Bağlantılı olduğunu ve dahili kayıt özelliği olduğunu. Yani buradan telefondan kamera kaydı komutu verdiğimde mikrofon vericisi ses göndermeye başladı ve kendi üzerine kayıt yapmaya başladı. Telefonu hatta bırakayım. Mikrofondan kaydı durdur komutu vereyim bağlantı tuşuyla. Gördüğünüz gibi kayıt durdu. Genel kullanım senaryoları bu şekilde. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.